İkinci sürdü onları.
Miray, alışveriş mi yapacaksın kızım?
Ben çektim çektim bir sürü çektim.
Alışveriş mi yapıyorsun?
He,
Evet, düşürdün. Bakalım ne var başka?
efendim?
Ama yere oturmamalısın.
Bu yok ki.
Alışveriş yaparken şu an oyun oynuyorsun Miray. Aa, konuşuyor. Konuşuyor Miray. Çantanı da yanından ayırmıyorsun bakıyorum da.
Güzel mi?
Ne yapıyorsun Miray, bakalım hadi. Bakalım başka şey. Hadi çantanı al gidelim. Başka yere gidelim Miray.
Çöpe. Kendi çöpümüze nereye gider?
Bak Miray, burada ne varmış? Miray gel bakayım. Başka ne var? Çantanı niye orada bıraktın? Çantan orada kaldı Miray. Gel. Aa bak ne var burada Miray. Aa. <laughs> Al git bakalım. Hadi bay bay. Hadi el salla kapatalım. Hayır gidiyor. Onu mu beğendin? Yardımcı olayım, ver eline. Otur kızım. <laughs> Aferin sana. Hadi sür. Sür. Sür hadi. Aferin. Aferin kızım. Bay bay. Bay bay yap. Bay bay yap. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.